Selamlar efendim. Şimdi ise kaldığımız yerden devam ediyoruz. Boşaltımla kalmıştık. Boşaltım üzerinden devam edelim. Şimdi değerli dostlar, boşaltımla alakalı. Şimdi boşaltım denilince aklımıza hemen şey geliyor. Böbrekler geliyor. Tamam mı? İnsandaki boşaltım geliyor. Bütün canlılarda boşaltım ortaktır. Fakat boşaltımı gerçekleştiren yapılar birbirinden farklıdır. Bakalım, canlıların metabolik faaliyetleri sonucunda oluşan atık maddeleri hücre veya vücuttan dışarı atmasına boşaltım denmekte. Örnek, şu bir tane bakteri. Bu vatandaş sonuç itibariyle şuradaki glikozları alsın, tamam mı, hücre içerisinde. Aldıktan sonrasında bu glikozları ne yapacak abi? Parçalayacak sonuçta. Parçaladıktan sonrasında dışarı ne verecektir arkadaşlar? Elbette ki atık maddeler verecektir. Kardeşim, bu canlıda herhangi bir şekilde özelleşmiş boşaltımla alakalı bir yapı var mıdır? Yoktur abi. O zaman boşaltım tüm canlılarda ortak, boşaltımı gerçekleştiren yapılar birbirinden farklı. Tek hücreli canlılarda atıkların hücre zarından dışarı verilmesi, bitkilerde görülen terleme, damlama, yaprak dökümü, insanda ter ve idrar oluşumu ile karbondioksitin solunum organlarına vücut dışına verilmesi birer boşaltım olayı. Şuradaki cümle tamamen MEB kitabında geçmekte değerli dostlar. Bilginiz olsun. Hani örnek bazında bakarsak eğer ki işte terleme, damlama, yaprak dökümü de birer boşaltım olayı. Yani sadece işte atık maddelerin atılması gibi düşünme. Burada bu vatandaşlar da birer boşaltım olayı diye adlandırılıyor. Üreme ve çoğalmaya gelelim. Daha öncesinde biyoloji 0 dersinde konuşmuştuk bunu. Tüm canlılarda ortak özelliğidir ve türün neslinin devamı için şarttır. Fakat hayatsal faaliyetlerin devamı için şart değildir. Yani ben sağlıklı bir şekilde, uzun bir şekilde yaşamak istiyorsam illa üreyeceğim diye bir kaide söz konusu değil arkadaşlar. Bu yüzden de şart bir özellik değil. Ama tüm canlılarda ortak olaraktan geçiyor. Üremeyi biz eşeyli üreme ve eşeysiz üreme diye iki şekilde inceliyoruz. Adam size üreme derse tüm canlılarda ortak diyeceksiniz. Ama eşeyli üreme veyahut da eşeysiz üreme derse tüm canlılarda ortak değil. Eşeyli üreme denilince aklımıza mayoz bölünme gelecek. <clears throat> Eşeysiz üreme derse aklımıza mitoz bölünme gelecek. Yani bunlar birbirleriyle ne olacaktır arkadaşlar? İlişkili olmuş olacaktır. Not demişiz. Üreme tüm canlı türlerinde vardır. Fakat tür içerisinde kısır bireylerin olabileceği ne yapacaktır? Unutulmayacaktır. İstisnalar kaideyi bozar mı? Bozmaz abi. Biz bu yüzden üremeyi direkt ortak olarak alacağız. Ama üreme şart bir özellik değil. Mesela boşaltım şart bir özellik arkadaşlar. Tamam mı? Veyahut da baktığınız zaman beslenme şart bir özellik arkadaşlar. Üreme değil.
Örnek demişiz. Canlılarda görülen özelliklerle ilgili demişiz. Bazı canlılar sadece eşeği sürerler. Hangisi doğrudur sormuşuz. Bazı canlılar sadece eşeği sürer. Doğru mu abi? Doğru. Tüm canlı ATP enerjisi kullanır. ATP yani enerjiyi neyle elde etmek durumunda? ATP ile elde etmek durumunda. O zaman ortak olacaktır. Doğru olacak yani. Üretici olan tek hücreli canlılar vardır. Evet demiştik ki arkadaşlar mesela bakteriler demiştik değil mi? Bakterilerde üretici olanlar var mı? Evet. Fotoototrof olanlar bulunmakta. Doğru mu? Doğru. Bazı canlı oksijenli solunum yapamazlar. Yapamaz mı? Evet yapamaz arkadaşlar. Ya fermantasyon yapabilir. Fermantasyon. Ya da oksijensiz solunum yapabilir. O zaman bu da doğru mu? Doğru. Cevap ne gelmiş oldu o zaman? Edirne gelmiş oldu. Tamam. Olay bu idi. Gelelim şuna. Benim anlatmaktan en fazla keyif aldığım şey <laughs> 8. madde. Çevresel uyarılara karşı tepki verme. Şimdi bunu sen her zaman şöyle düşüneceksin. Ahmet var bir tane. Ahmet'e bir tane patlattığın zaman Ahmet de sana o acıyla ne yapacaktır? Lan sen bana nasıl vuruyorsun deyip çat diye bir tane vuracaktır. Aynı muhabbet bu da. Canlılar çevresel uyarılara tepki vermekte. Tabii ki her uyarına her canlı tepki verecek diye bir şey söz konusu değildir. Bitkilerin sese tepki vermemesi gibi. Ama bitkiye mesela bir kimyasal madde verdiğin zaman ne yapacak? Tepki verecektir. Yani etkiye karşı tepki ortaktır ama her etkiye karşı bir tepki söz konusu değildir. Örnek verilmiş mesela tek hücreli öglena ışığa doğru ne yapacak? Yönelecek. Tek hücreli amip, daha sonrasında konuşacağız, ışıktan kaçar. Bitkilerin köklerini kireçten ne yapacaktır? Kaçıracaktır. Mineral veyahut da suya yönelecek. Yani bitki için yararlı olanlara karşı yönelecek, zararlı olanlara karşı ne yapacaktır? Kaçıracaktır. Üreme dönemi canlılar kur yapma davranışı gerçekleştirmiş olacaktır. Bunların tamamı bir tepki. Organizasyona geldik 9 numara. Şimdi şuradaki şema çok tipik şemalardan bir tanesi. Atomlardan moleküller, moleküllerden organel, sonrasında hücre, hücreler bir araya gelecek, dokuyu, dokular organları, sonra sistemleri ve organizma açığa çıkacak. Organizasyonda tüm canlılarda ortak mı? Değil abi. Neden? Çünkü hücrelerden doku oluşumu diyor. Doku oluşumu her canlıda gözlenecek mi? Hayır, gözlenmeyecek. Organel hücre içinde bulunan ve çeşitli görevi olan özel yapılardır. Hücre dışında faaliyet gösterme özelliğine sahip değillerdir. Yani bu vatandaşlar kimin elemanı? Hücrenin elemanı. Hücrenin işçisi gibi düşün bunu. Tüm canlılarda ortak olarak bulunan yapı hücre olacaktır elbette. Organ çeşitli dokuları barındıran belirli bir görevi üstlenmiş yapıdır. Böbrek gibi, akciğer gibi. Tüm canlılarda ortak mı? Değil elbette. Sistem çeşitli organları barındıran belirli görevleri üstlenmiş yapı. Mesela AYT kısmında konuşacağımız işte sindirim sistemi, dolaşım sistemi, solunum sistemi gibi.
Organizma ise canlının kendisi. Gelişmiş yapıdaki canlının kendisi ama unutma onu. Bazı organizmalar tek hücreliyken bazıları ise çok hücreli diye adlandırılıyor. Burada canlının kendisinden bahsettiğimiz organizma denilen ifade, yani şunu demeye çalışıyorum. Şuradaki organizma ifadesi gelişmiş tipteki canlılar için kullanılır. Tamam mı? Gelişmiş tipteki. Neden? Yani tek hücrelilerde bir organizma durumu söz konusu değil mi? Söz konusu. Fakat burada sistemler içerisinde barındıracağı için, yani hem organlar hem dokuları hem sistemler içerisinde barındıracağı için organizma için daha çok gelişmiş yapılı canlılar deriz. Ama elbette ki tek hücreli de olsun, çok hücreli de olsun sonuç itibariyle bir canlı bir organizmayı karşılayacaktır diyebiliriz. Örneğe gelelim. Canlılarla ilgili hangisi yanlıştır? Kendilerine özgü protein sentezi yapar. Şimdi bakın, protein sentezi tüm canlılarda ortak mı? Evet. Neden? Çünkü tüm canlılarda ribozom denilen bir organel bulunmakta. Bu da zaten ilkokuldan biliyorsun abi sen bunu. Protein sentezinde görevli bir yapı. Doğru mu? Doğru. Çok hücreli canlılarda hücreler bir araya gelerekten dokuları oluşturabilir diyor. Evet, biraz önce konuşmuştuk zaten. DNA ve RNA bulunur. C şıkkı önemli. Bir hücrede prokaryot olsun veyahut da ökaryot olsun fark etmiyor. DNA ve RNA görülecektir. Biyoloji 0 serisinde konuşmuştuk bunu. Kim hariçti? Canlı olarak, hani özellik olaraktan canlı olarak kabul edilmiyor yani. Virüsler değil mi? Onlarda ise DNA virüsü veyahut da RNA virüsü diye adlandırılıyordu. Ama hücre diyorsan, normal bir vatandaştan bahsediyorsan hem DNA'sı hem de RNA'sı olacaktı. Doğru mu? Doğru. Glikoz gibi organik maddeleri parçalayıp enerji açığa çıkarırlar diyor. Bu özel ismi neydi bunun? Çok anlattım bakın ders başlangıcından beri. Glikolizdi değil mi? Yani glikozdan ne elde etmek burada? ATP, yani enerji elde etmek. Tüm canlılarda ortak mı? Ortak. Evet. Bakteri gibi tek hücreli canlılar özelleşmiş boşaltım organları ile atık maddeleri dış ortama vermezler babacığım. Neden? Çünkü bakterilerde gelişmiş bir yapı yoktu değil mi sevgili arkadaşlar? Bu adam boşaltım yapıyor, bunda hemfikiriz. Ama gelişmiş bir yapıya sahip değildi. O zaman sorumuzun doğru cevabı ne geldi? Edirne gelmiş oldu. Geldik şuna, metabolizma. Bakın ÖSYM soru soracaksa eğer ki buradan sorma ihtimali yüksek. Niye? Çünkü karıştırılma ihtimali yüksek. Şimdi biz daha öncesinde yine konuştuk ama tekrardan bir kere daha konuşacağım. Mesela şöyle göstereyim size.
Bakın metabolizmaya baktığımızda hemen yazalım onu da. Metabolizma gelecek o birazdan. Metabolizma yazdığımızda şöyle gösterdik. İki şekilde incelenecek. Bir tanesi anabolizma, bir tanesi ise katabolizma şeklinde. Neymiş? Katabolizma şeklindeymiş. Anabolizma neydi? Yapım reaksiyonlarıydı. Katabolizma neydi? Yıkım reaksiyonları. Yapım reaksiyonları ne olacaktı o zaman? Sentez reaksiyonları. Yıkım reaksiyonları ne olacak arkadaşlar? Genel itibariyle parçalama reaksiyonları olacak değil mi? Parçalama reaksiyonu. Yazdım bunu. O zaman yıkım reaksiyonuna katabolizma deniliyor veyahut da yadımlama veyahut da disimilasyon denmekte. Adam hangisini kullanıyor en fazla dersen katabolizmayı kullanıyor. Katabolik reaksiyonda her zaman parçalanmayı ifade eder. Bakın parçalanma yazdık buraya da. Oksijenli solunum örnek olaraktan verilebilir mi? Verilebilir. Mesela bunun bir reaksiyon dizisini yazarsam eğer ki C6H12O6 yani glikoz artı 6 tane oksijen. Tamam. Reaksiyona girdi. Ne açığa çıktı? 6 tane karbondioksit artı 6 tane su açığa çıktı. Şu an çok önemli olmamakla beraber ATP de açığa çıkacaktır. Bakın burada glikozu ben ne yapmış oldum? Parçalamış oldum sevgili arkadaşlar. Yapım olaylarına ise anabolizma denmekte veyahut da özümleme veyahut da asimilasyon denmekte. Sentez reaksiyonları ne olacaktır? Örnek olaraktan verilebilir. Her zaman hücre içinde gerçekleşmek zorunda. Bu önemli. ATP harcanacaktır bu reaksiyonlarda. Yani sentez reaksiyonları gerçekleşiyorsa eğer ki ATP harcanmak zorunda. Fotosentez, nişasta sentezi, glikojen sentezi, selüloz sentezi hepsi örnek olaraktan ne yapabilir? Verilebilir bu vatandaşlar için. Şimdi gelelim şöyle sildim bunu. Bir daha silelim. Evet. Şimdi nota gelmişiz bir. Not demişiz. Fotosentez anabolik bir reaksiyondur ancak dehidrasyon değildir. Peki dehidrasyon neydi? Hemen yazıyorum buraya. Glikozu aldım. Artı bir tane daha glikoz aldım buraya. Buradan ne elde ettim? Daha sonrasında vereceğim bunu. Sadece tepkimeye dikkat edin şu anda. Maltoz artı su elde ettim. Bakın. Dehidrasyon demek iki tane kuralımız vardı. Yine biyoloji 0 serisinde bahsetmiştik. Sentez reaksiyonu olacak. Bu bir sentez reaksiyonu. Evet, sentez reaksiyonu. Maltoz sentezi yapmış. İkinci kuralım ne olacak? Su. Su ürünlerde olacak. Ürünlerde. Evet, bu ikisini de karşılıyor mu? Karşılıyor. O zaman bunun için bir dehidrasyon tepkimesi der misin? Evet dersin. Şimdi geldik şuna. Sen Fotosentez reaksiyonunu yazsana bana bir. Hadi beraber yazalım birlikte. 6 karbondioksit artı 6 tane su reaksiyona girdi. Ne elde ettim? C6, H12, O6 elde ettim. Artı 6 tane de oksijen elde ettik. Bakın dikkat edin buna. Şimdi burada ne elde ettim ben? Glikoz elde ettim değil mi? Evet. Peki dehidrasyon olması için hangi kuralım vardı? İki tane kuralım vardı. Birincisi sentez olacak demiştik. Bu bir sentez reaksiyonu ve sentez reaksiyonu glikoz elde etmişim. Glikoz sentezlemişim yani fotosentez sonucu itibariyle. 2. Su nerede? Ürünlerde olması lazım. Bunda nerede? Su girenlerde. O zaman fotosentez denilen vatandaş evet anabolik bir reaksiyon ama dehidrasyon değil. O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? Her anabolik reaksiyon dehidrasyon sentezidir diyebilir miyiz? Diyemeyiz abi. Tamam mı? Diyemeyiz. Neden? Çünkü dikkat ederseniz istisnalar bulunmakta. Solunum içinde katabolik bir reaksiyon, biraz önce bahsettik zaten, katabolik bir reaksiyon demiştik. Ancak hidroliz değildir. Neden? Onu da yazayım hemen ben. Yukarıda yazmış mıydık? Yazdık bakın. Dikkat ederseniz arkadaşlar oksijenli solunumda hidroliz değil. Neden? Evet bir parçalama reaksiyonu ama hidrolizde bir kural daha vardı. Hidrolizdeki kurallardan bir tanesi neydi? Su nerede olacaktı? Girenlerde olacaktı. Bunda su nerede babacığım? Ürünlerde. O yüzden yemiyor. O zaman şunu diyeceğim. Hücresel solunum ve de fotosentez ne dehidrasyondur ne de hidrolizdir. Tamam mı? Bunları bileceksin. İkisi de değil. Tamam. Ama anabolik veyahut da katabolik reaksiyon kategorisine ne yapıyor? Giriyor. Gel abi şimdi. Örnek. Yukarıda verilen metabolizma olaylarından hangileri anabolik bir reaksiyondur diyor. Anabolik bir reaksiyon, yani sentez reaksiyonudur diyor. Organik polimer, organik monomer. Polimer neydi? Polimer çok sayıda monomerden oluşan maddelerdi. Bunu yine bakın ısrarla söylüyorum burada. Biyoloji sıfırı bu dersten öncesinde biyoloji sıfırı izlemediysen izle. Yoksa anlamazsın ne dediğimi. Organik polimer demiş. Çok sayıda monomerden oluşan vatandaş. Mesela protein. Organik monomer ne? Tek sayıda vatandaştan oluşacak. Proteinlerin monomeri ne abi? Amino asit. Şimdi sen burada bir sentez yapmış mısın? Hayır. Ne yapmışsın? Parçalama yapmışsın. Neden? Proteini parçalamışsın, amino asit elde etmişsin. O zaman bu reaksiyon dizisi ne olacak? Katabolizma olacak. Patladı. Glikozu almışsın. Bakın oksijenli solunum yardımıyla ATP üretmişsin. Bu ne olacak yine? Katabolizma olacak. Neden? Parçalamışsın çünkü. Buna bakıyorum. 6 karbondioksit, 6 su. Işık enerjisi yardımıyla glikoz elde etmişsin. Yani fotosentez yapmışsın. O zaman anabolizma mı? Evet, anabolizma. Güzel.
Glikozla fruktozu almışsın, sükroz elde etmişsin, su açığa çıkmış. Sükroz nesini yapmışsın? Sentezini yapmışsın. O zaman bu da ne olacaktır? Anabolizma olacaktır. Evet. O zaman baktığımız zaman bunlar patladı. Bunlar ise okeylendi. O zaman hangisi anabolizma olaylarındandır diyor. Cevap ne geldi? Denizli gelmiş. Tamam. Olay bu. Geldik şuna. Bazal metabolizma. Bazal metabolizma Milli Eğitim Bakanlığı kitabında doğrudan geçmiyor. Ama sorularda orada burada karşına çıkma ihtimali yüksek olduğunu anlatacağım. Önemli olaylardan bir tanesi. Bir canlının hayatsal faaliyetlerini devam ettirilmesi için gerekli minimum enerji. Bak çok güzel bir örneğim var burada. Oturmuşsun tamam şu anda mesela ders dinliyor olacağın yerde açıyorsun Netflix'i, Exxen'i, Gain'i, Blue TV fark etmez. Yani bir <laughs> kanalı açıyorsun ve izliyorsun, tamam mı? Almışsın yanında işte cipsini de yiyorsun abi. Dinlenme durumu. Dinlenme hali. Yatmışsın abi, tamam mı? Veyahut da şu anda yaz ya sonuçta Ağustos ayındayız. Uzanmışsın böyle kumsalda güneşleniyorsun vesaire, tamam mı? Dinlenme haline bazal metabolizma diyoruz, tamam mı? Şimdi bazal metabolizma belirlenirken birey dinlenme halinde olmalı. Yani Netflix izliyor vatandaş, tamam mı? Netflix, lan iyi de yazdık oraya, Allah ne yapmasın. Netflix izliyor vatandaş, tamam mı? Ortam oda sıcaklığında olmalı. He, o zaman biraz önce kumsalda güneşlenme muhabbeti olur mu? Olmaz. Neden? Kumsal çünkü lan 40 santigrat derece hava çünkü. O zaman ne olacak? Oda sıcaklığı diyorsa 25 santigrat derecede olmak durumunda, tamam mı? Yemeğin üzerinden 12 saat geçmeli. He, cips durumu da olmaz. O zaman sadece yatarken Netflix izliyormuş gibi düşün. Cips yiyemem, tamam mı? Neden? 12 saat geçmesi lazım yemeğin üzerinden. Ortamda yeterli oksijen olmalı. Yani ortam böyle çok havasız olmaması lazım. Yeterli oksijen olması gerekiyor. Şu ifade önemli. Oda sıcaklığında olmalı. Yemeğin üzerinden 12 saat geçmesi gerekiyor. Yemekten hemen sonra bir pizza görmüşsün abi. Tamam, bazal metabolizma ölçülür mü? Ölçülmez. Not demişiz. Bazal metabolizma hızı bireyin cinsiyetine, erkek mi, kadın mı, yaşına, 20 yaşında mı, 50 yaşında mı, kilosuna, 50 kilo mu, 150 kilo mu? Buna göre ne yapabilir? Değişkenlik gösterebilir. Örnek. Yukarıda verilen kişilerin hangisinin veya hangilerinin bazal metabolizma hızı ölçülebilir? Sabah spor yapmış Hazar. Şimdi spor yaptı Hazar ve ne yaptı abi? Sporunu gerçekleştirdi. Spor yapmış Hazar dediği için bu vatandaş sonuç itibariyle ne yaptı abi? Sporunu gerçekleştirdi. Dinlenme halinde mi? Değil. O zaman bu ölçülmez. Rüyasında bilgisayar mühendisi olduğunu gören Aynur. Şimdi bilgisayar mühendisi olduğunu görmüş de nerede? Rüyasında. Bazal metabolizmayı biz ayıkken gerçekleştiririz. Rüyalar ne yapabilir? Burada bir heyecan, kalp atışı, kalp çarpıntısı yapabileceği için ihmal edilir arkadaşlar.
Bir gün boyunca yemek yemeyen Ahmet. Evet. Ahmet sıkıntı yok abi. Neden? Çünkü bak yukarıda ne yazdım? Yemeğin üzerinden 12 saat geçmeli diyor arkadaşlar. Geçmiş mi? Geçmiş. Denizde yüzen Şeyma. Şimdi denizde yüzüyorsa eğer ki oda sıcaklığı var mı? Yok abi, denizde yüzen Şeyma oda sıcaklığı yok. Sonuçta çok fazla miktarda hem sıcaklık var hem de yüzme aktivite gerçekleştiriyor. O zaman ne olacaktır arkadaşlar? Bu da patlamış olacaktır. O zaman ne olacak sorumuzun da o cevabı hangisi ölçülebilir diyor. Yalnız 3 olmuş olacak. Tamam. Şimdiki geldik şuna. Homeostazi yani iç denge. İç denge demek yani denge ile alakalı vücut yaşamsal faaliyetlerini sürdürülmesi için denge halinde kalmış olması gerekiyor. Kısaca canlının iç dengesinin korunması. Vücudumuzda birçok organ ve sistem homeostaziyi sağlamak için ne yapacak? Çalışacak. Böbrekler mesela. Tansiyon düşen insanın tuzlu ayran içmesi, işte yazın daha fazla su tüketmek, ateşlenince vücut ısısını düşürmeye çalışmak homeostazi olarak da adlandırılır. Mesela kan pH'sı 7.4'te sabittir. 7.2'ye veya 7.6'da sürekli sabitlenirse ölüm gerçekleşir. Bu da önemli homeostazik olaylardan bir tanesi de diyebiliriz. Geldik şuna. Bunu bakın 12. maddeyi aktif taşıma ve difüzyonu nerede anlatacağım? 4. ünitede. Hücre zarından madde geçişlerini anlatacağım. Fakat burada birazcık değineceğim. Aktif taşıma bir maddenin az yoğun ortamdan çok yoğun ortama ATP harcanaraktan gerçekleşmesi. Şurada maddem az, burada maddem çok fazla. Küçük madde bu arada tabii ki. Buradan buraya madde taşımaya devam ediyorsam eğer ki o zaman ATP ne yapacağım arkadaşlar? Harcamış olacağım. Cepte mi? Cepte. Peki bu ister prokaryot ister ökaryot olsun fark eder mi? Herkes de gerçekleşir mi? Evet, gerçekleşir kardeşim. O zaman ne olacak? Tüm canlılarda ortak olacak. Difüzyon ne peki? Difüzyonda ise şurada bakın deli gibi maddem var. Burada ise çok az maddem var. Çok maddenin olduğu yerden az maddenin olduğu yere geçiş. Burada ATP harcanması söz konusu mu? Değil abi. Difüzyon peki prokaryotlarda ortak mı? Evet. Ökaryotlarda ortak mı? Evet. O zaman aktif taşıma ve difüzyon tüm canlılarda ortaktır diyebilir miyim? Diyebilirim. Peki osmoz ile alakalı bir şey konuşmak gerekirse. Osmoz da şu.
Burada çok suyum var, burada az suyum var. Çoktan aza doğru su geçişi osmoz diye adlandırılır. Tamam mı? Osmoz da bir pasif taşıma türü diye adlandırılır ve ATP harcanmaz. Osmoz peki tüm canlılarda ortak mı? Evet. Su sonuçta su olmazsa canlı ne yapar? Hakkı rahmetine kavuşur. Bir hücre dış ortamdan su almak zorunda. Suyun çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçişine osmoz denmekte. O zaman osmoz da tüm canlılarda ortak olmak durumunda. 13'e geldim. Artık bu sonuncu maddem. Evet. Protein ve enzim sentezi. Şimdi ribozom organelin varsa eğer ki protein sentezi gerçekleştireceğim. Sonuç itibariyle kalıtsal bir bilgiye göre gerçekleşecek. Proteinler genetik şifreye göre sentezlenecek. Her canlının bir genetik şifresi var mı? DNA'sı ve RNA'sı var mı? Var tabii ki. Canlılar dışarıdan hazır aldığı proteinleri sindirerek amino asit elde edeceklerdir. Ve bu amino asitlerden kendi genetik şifresine göre protein sentezleyecektir. Yani şuradaki amino asitleri alacağım. Artı amino asiti alacağım. Artı amino asiti alacağım. Artı amino asiti alacağım. Bunlardan ne elde etmiş olacağım? Protein elde etmiş olacağım. Protein sentezi o zaman tüm canlılarda ortak mı? Evet. Bak çok soruldu, tamam mı? Ortak. Şimdi enzim sentezi ne abi? Enzim sentezi de enzimler daha sonrasında anlatacağız. Biyoloji 0 serisinde yine anlatmıştım. Hani ne yapmıştık? Bir ekmek mayalayacaktık ve suyumuz, unumuz vardı. Ekmeği daha hızlı mayalamak için veyahut da hazır hale getirmek için enzimleri kullandık değil mi değerli dostlar? Enzimler de proteinden meydana geliyor ve canlılarda enzim sentezi de ortaktır. Neden? Çünkü ben size hatırlarsınız glikoliz tüm canlılarda ortaktır demiştim ya. Bu glikoliz reaksiyonlarında sonuç itibariyle ne elde edecektik? ATP elde edecektik. Bu glikoliz reaksiyonunda kimler görev yapacaktı? Enzimler görev alacaktır. Bu enzimler de tüm canlılarda aynı enzimler görev yapmakta olduğu için enzim sentezi de ortaktır. O zaman ne olacak? Bu da tamam. O zaman protein ve enzim sentezi de ortaktır diyebiliriz. Not demişiz. Tüm canlı hücrelerde DNA, RNA, enzim üretimi ve kullanımı, ribozom, protein sentezi ve yıkımı, ATP sentezi ve yıkımı, ATP'yi kullanacağım sonuçta. Fosfolipid sentezi. Fosfolipid ne hocam? Fosfolipid daha sonrasında konuşacağız. Hücre zarının ana bileşeni. Nesiymiş? Ana bileşeniymiş. Hücre zarı tüm canlılarda ortak mı? Ortak abi. Fosfolipid de ortak mı? O zaman ortak tabii ki. Hücre zarı zaten Allah'ın emri ortaktı. Sitoplazma ortaktı. Mutasyona uğrama. Tüm canlılar mutasyona uğrama özelliğine sahiptir. Neden? Çünkü arkadaşlar sonuç itibariyle bizim genetik bilgimizde herhangi bir hasar meydana gelebilir mi? Olası da olabilir tabii ki de. Sen mesela şu anda evet normal yaşantını sürdürüyorsun ama hücrelerinde mutasyon meydana gelebiliyor mu? Olabilir tabii ki, olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bu da ortak. Glikoliz zaten ATP üretilmesi diye konuşmuştuk. Bu da ortaktır.
Not demişiz ve not demişiz. Canlının yaşama ve üreme şansını artıran kalıtsal uyumlarına adaptasyon denmekte. Adaptasyonu yine canlılar ve çevre ünitesinde konuşacağız. Adaptasyon demek güçlü olanın hayatta kalması, zayıf olanın ise elenmesi demektir. Yani bir ortamda atıyorum besin çok azaldı. Güçlüysen eğer ki açlığa dayanabiliyorsun. Güçsüzsen eğer ki hakkı rahmetine kavuşuyorsun. Buna adaptasyon deniyor. Hayatta kalmak için o çevreye kendini alıştırması durumu. Çevrenin etkisiyle ilgili genin işleyişini değiştirmesine modifikasyon denmekte. Bunlar kalıtsal değildir. Nesilden nesile aktarılmaz. Çok basit bir örnek vermiştik yine önceki derslerimizde. Mesela bir baba sporcu, adam vücutçu, bütün vücudunu ne yapmış işte geliştirmiş. Çocuğu da aynı özelliğe sahip mi? Olmayabilir. Çünkü aktarılma özelliği yok. Evet. 10. sayfamıza kadar konuştuk. Bu ünitenin testlerini nerede çözeceğiz? Eylül ayında canlı yayınla seninbiyolojin.net sitemizde çözmüş olacağız arkadaşlar. Ve dersin kaydı da yine ne yapacak? Senin biyolojin net adresimize yüklenmiş olacaktır. Bir sonraki dersimizde neyi konuşacağız? Yani önümüzdeki hafta neyi konuşmuş olacağız? Elbette ki o mükemmel konuyu, temel bileşenleri konuşmuş olacağız. Şimdilik hoşça kalın o zaman. Kendinize iyi bakınız. Dinleyen herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Hoşça kalınız efendim.